Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle BİM'in aktüel ürünü olan Daphbe küvertür çikolataları test edeceğiz. Ee, bir sütlü bitter, bir de gold karamel ve beyaz olarak iki farklı kategoride ve dört farklı çikolata serisi var. Ben sütlü bitter serisinden sütlü olanı aldım. Beyaz çikolata ve gold karamel serisinden de gold karamelliyi aldım. Yine bu şekilde bunları da denedim. Kareleri gördüğünüz gibi oldukça büyük, oldukça tok, oldukça ağır. Tadlarına geçecek olsak, e, sütlü olan normal BİM'in kendi çikolatasıymış gibi. Yine Detay Gıda'nın ürettiği bir ürün. Ekstra bir özelliği yok, ekstra bir artısı yok. Sadece normal çikolataya göre daha ekonomik olduğu için tercih edilebilir. Ama gold karamelli olan gerçekten eşsiz ve gerçekten çok lezzetli. Ee, tam olarak bir karamel tadı yok. Yanık şeker diye geçen bazı Maraş dondurmalarında da olan bir e, aroma var. Ben kahveye karıştırıp denedim. İnanılmaz güzel oldu. Yine bu şekilde kahveyle birlikte çikolata severlerin hoşuna gidebileceğini düşündüğüm bir kombin. Yani siz değerli dostlarıma da tavsiye ederim bu kombini. Gold karamelli olanı kesinlikle tavsiye ederim. Kesinlikle almanızı öneririm. Sadece bir tane alacaksanız gold karamelli olanı almanızı öneririm. Kareleri bu şekilde dedik. Ee, iki farklı seri olduğundan bahsetmiştim. Sütlü bitter ve gold beyaz olarak. Bu iki serinin fiyatları arasında fark var. Farkın sebebi ise de kakao yağı ve şeker oranları. Kakao yağı daha fazla olan, şekeri daha az olan gold karamel ve beyaz serisi fiyatı biraz daha yüksek. Sütlü ve bitter olanın kakao oranı daha az. Bu sebeple lezzeti de daha az. Şeker oranları da yüksek. Böyle farklı seriler üretmişler. Dediğim gibi normalde küvertür çikolatalar pastacılık işlerinde kullanılır. Çok lezzetli olmaz. Böyle günlük hayatta tercih edilmez. Ama bana sorarsanız bu çikolatalar gerçekten çok lezzetli. Normal günlük hayatta kullanacağımız çikolatalar olarak da kullanılabilir. Ki keza ben öyle yaptım. Yani bence fiyatına göre kalitesi oldukça iyi, tercih edilebilir. Hele ki şu dönemde küçücük seksen gramlık kare çikolataların bu fiyatlara satıldığını düşündükçe gerçekten bence mantıklı olur. Siz değerli dostlarıma tavsiye ederim. Sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.